Düzlemlerin gerçek büyüklüğünün bulunması. Uzayda cisimlere ait ve bu cisimleri tanımlı kılan yüzeylerin gerçek büyüklüğünü bulmak çok önemlidir. Biz herhangi bir gerçek boyut ve konumuyla düzlemi analiz edebilmemiz için bu gerçek büyüklüğün bulunması metodu bu noktada bizim için çok önemli arz etmektedir. İlk olarak bu konuda yapacağımız işlem ilgili düzlemimize ilişkin bir köşe noktasından başlayarak alın ve yatay izdüşüm düzleminin katlama çizgisine bir paralel doğru çizmektir. Tabi işlemimizi nerede sonuçlandıracaksak ona göre bir durum belirleyeceğiz. Biz işlemimizi yatay izdüşüm düzleminde sonuçlandıracağız. Bunun için öncelikle işlemi alın izdüşüm düzleminin A köşe noktasından alın ve yatay izdüşüm düzleminin katlama çizgisine paralel bir doğru çizeriz. Ve bu doğruyu düzlemimize ilişkin BC ayrıtıyla kesiştiği noktadan alın ve yatay izdüşüm düzleminin katlama çizgisine dik olarak yardımcı izdüşüm düzlemindeki görüntüsüne taşırız. Ve sonra yatay izdüşüm düzleminde BC ayrıtıyla kesiştiği noktayı işleme ilk başladığımız noktayla yani A noktasıyla birleştirmek suretiyle A köşe noktasından başlayarak çizdiğimiz BC ayrıtıyla kesiştiğimiz ve alın ve yatay izdüşüm düzleminde alın izdüşümdeki görüntüsü katlama çizgisine paralel olan doğrumuzun yatay izdüşüm düzleminde de tam boy görüntüsünü elde etmiş oluruz. Ve sonra bu tam boyuna ulaştığımız doğrumuzdan bir doğrultu alırız. Ve bu doğrultuya yatay izdüşüm düzlemindeki dik bir yardımcı izdüşüm düzlemi geçiririz. Ve geçirmiş olduğumuz yardımcı izdüşüm düzlemine yatay izdüşüm düzlemindeki düzlemimizin belirleyici noktalarından dik bir bakış doğrultusu alırız. Ve bakış doğrultumuzun yardımcı izdüşüm düzleminin kestiği yani çakıştığı noktaya baz alarak düzlemimizin belirleyici noktalarının yer eksenine mesafelerini aynı şekilde yardımcı cisim düzlemine bakış doğrultusunun yardımcı cisim düzlemini kestiği noktaya baz alarak mesafelendirilir. Şekilde de görüldüğü üzere ABC düzlemimizin yer eksenine mesafesi A için 49.76, B noktası için 68.16, C noktası için 31.04 olarak gözükmektedir. Bu mesafeleri aynı şekilde yardımcı cisim düzlemini doğrultumuzun kestiği nokta baz alarak mesafelendirirsek Yardımcı izdüşüm düzleminde de C1, A1 ve B1 noktalarını elde etmiş oluruz. Ve bunları birleştirmek suretiyle düzlemimize ilişkin çizgi görüntüsünü elde etmiş oluruz. Sonraki yapacağımız işlem bu çizgi görüntüsünde olan düzlemimizin çizgi görüntüsüne paralel bir ikinci yardımcı izdüşüm düzlemi geçirmek olacaktır. Ve akabinde birinci yardımcı izdüşüm düzleminde yaptığımız gibi aynı şekilde düzlemimizin C1, A1 ve B1 köşe noktalarını dik bir bakış doğrultusu alırız. Önceki işlemde yaptığımız gibi aynı şekilde yer eksenine mesafesini bu sefer de birinci yardımcı izdüşüm düzlemi baz alınarak ikinci yardımcı izdüşüm düzlemine taşınır. Şekilde de görüldüğü üzere yatay izdüşüm düzleminde A, B, C noktalarımızın birinci yardımcı izdüşüm düzlemiyle yaptığı mesafe C için 26.8, A için 78.17, B noktası için de 53.13 olarak gözükmektedir. Bu mesafeleri tekrar bir önceki işlemde yaptığımız gibi bakış doğrultusunun ikinci yardımcı izdüşüm düzlemini kestiği nokta baz alınarak mesafelendiririz. Bu mesafelendirmenin ardından ikinci yardımcı izdüşüm üzerinde elde ettiğimiz A2, B2 ve C2 noktalarını birleştirmek suretiyle düzlemimizin gerçek büyüklüğüne ulaşmış oluruz.